Tekirdağ Kültür ve Turizm Müdürlüğü'nce Türk Mutfağı Haftası etkinlikleri kapsamında Yöresel Mutfaklar Konferansı düzenlendi. Yahya Beyatlı Kültür Merkezi'nde düzenlenen konferansta, Tekirdağ'a ait coğrafi işaretli ürünler ve yöresel lezzetler hakkında bilgiler verildi. Programa Tekirdağ Valisi Recep Soytürk, Süleymanpaşa Belediye Başkanı Volkan Nallar, Tekirdağ İl Kültür ve Turizm Müdürü Ahmet Hacıoğlu, Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi Turizm ve Otel İşletmeciliği Bölüm Başkanı Doçent Doktor Hamide Salha ve çok sayıda vatandaş katıldı. Yerli ve yabancı turistlerin seyahate çıkmalarındaki öncelikli amaçlarının farklı kültürlerin yiyecek ve içeceklerini denemek olduğunu vurgulayan Salha, ayrıca söz konusu yiyecek ve içecekler hakkında bilgi edindiklerini belirtti.
Değerli protokolümüz, değerli öğrencilerimiz, e, sektör temsilcilerimiz, hepinize öncelikle hoş geldiniz diyorum. Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi'nden Doçent Doktor Hamide Salha ben, Turizm ve Otel İşletmeciliği Bölüm Başkanıyım. Türk Mutfağı Haftası sebebiyle de bugün size yöresel mutfaklarla alakalı bilgi paylaşımında bulunacağım. Yöresel mutfak dediğimizde ilk etapta bizim aklımıza gelmesi gereken şey şu: kişinin kendi doğduğu gün itibariyle içinde bulunduğu topraklarda yetiştiğinde annesinden, anneannesinden, nenesinden, dedesinden gördüğü tüm koşulları, bu gıda yetiştirme yöntemi olabilir, gıdayı ekme yöntemi olabilir, toplama yöntemi olabilir, saklama koşulları olabilir. Bunların hepsini bir araya getirerek kendi kültürüyle yoğurduğunda ortaya çıkan ürüne biz yöresel ürün diyoruz. Peki yöresel ürün bizim hayatımızda niçin kıymetli? Yöresel ürün ancak o gittiğiniz yörede bulabileceğiniz bir ürün olduğu için bizim için kıymet teşkil etmektedir. Bugün e, dışarıda sayın müdürüm ve misafirlerimizle otururken kendilerine şöyle bir soru yönelttim. Tekirdağ'da yaşıyorsunuz dedim. Asmalı pideyi hiç denediniz mi dedim. E, müdürüm de dahil olmak üzere, burada müdürüm sizi hafiften gömeceğim ama <laughs> müdürüm de dahil olmak üzere asmalı pideyi tatmadıklarını söylediler. Bakın bu bölge olarak bizim bir eksikliğimizdir. Evet, asmalı pide eksikliğimiz değil efendim. <laughs> Asmalı pideyi bilmiyor olmak, asmalı pideyi tanıtmamış olmak. Bakın yapıncak yaprağından bahsediyoruz. Birazdan dışarı çıktığınızda göreceksiniz. Yapıncak yaprağından ne yapıyoruz? İşte yaprak sarması yapıyoruz. Ee, ben Tokatlı biri olarak bu arada kökenim Tokat. Ee, bizim de yaprağımız çok meşhurdur. Ancak bu bölgede yapıncak yaprağı bu kadar meşhurken ve asmalı pide varken mesela hiçbir bizim restoranımızda ya da fırınımızda mesela asmalı pide ile alakalı bir çalışma yok. Yani yöresel ürünün kıymetine neden altını çiziyoruz? İnsanları, biz turistleri, özellikle gastro turist dediğimiz turistleri eğer bölgeye çekmek istiyorsak bizim bu bölgede yiyecekleri, içecekleri, ürünleri onlara sergilememiz gerekir.
Valim buradayız.